Kimsin sen? Adım Polat Alemdar. Türk müsün? Türküm. Bak, nasıl bir belaya bulaştığını farkında mısın? Sen üstünde oturduğun belanın farkında mısın? Amacın? Otel havaya uçurmak istiyorsan uçur benden alacağım bir şey yok. Senden almak istediğim bir şey yok. Ama senin bana verebileceğin bir şey var. Bu çuvalı kafana geçireceğim. Aynını adamlarına da yapacağım. Hep birlikte... Başınızda çuvallarla otelden çıkacaksınız. Ve gazeteciler resminizi çekecekler. Bu kadarını bana verebilirsin Değil mi? Ben de bunun karşılığında sana Grand Herald'ımı vereceğim. Ve çekip gideceğim. Bu çuvallar senin askerlerinin başına geçirdiğim çuvallar. Başın hala gövdenin üstündeyken geçir şu çuvalı kafana. Yoksa sana tam uyacak bir kefen bizim var. Tamam bak Türk yıldır bu bölgedeyim ve Türkleri çok iyi tanıdım. Ölmeyi seversiniz. Sizin kendi kurallarınız, kendi kırmızı çizgileriniz vardır. Değişmez Irak politikalarınız vardır. Ee. ve hep biz istemesek burada kimse bir şey yapamaz dersiniz. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kırmızı çizgilerinizi çoktan sildim. Irak politikanızın içine ettik. Sizi anlamıyorum. Yani bunu alınmadığınızda başınıza geçen iki çuvala mı alındınız? Niye alındığınızı söyleyin. Birleşik Devletler son 50 yıldır size para ödüyor. Sonunuzun lastiğini bile biz gönderiyoruz. Neden bir şey üretemiyorsunuz? Para diyorsunuz, yolluyoruz. Daha fazla istemek için mi birbirinizi dolandırıyorsunuz? Silah istiyoruz dediniz, gönderdik. Savaşmayı kabul ettiniz. Ama askerlerinizi göndermeden pazarlığa kattınız Ve sonra yine para istediniz. Nasıl unutursunuz komünistlerden kurtarmamız için yalvardığınızı? Niye alındığınızı söyleyin. Ki artık size ihtiyacımız yok. Ben siyasi partili lideri değilim. Diplomat ya da asker de değilim. Aynen senin de dediğin gibi ben Türk ve bir Türkün kafasına çuval geçirecek adamın dünyasını başına yıkarım. Şimdi kes sesini ve tak şunu. Peki. Tamam patlat, patlat. Umurumda mıymış görelim. Hadi yap. Sen benim Kabe'mi patlat ben de seninkini Dur dur bir dakika Neyse bak Herkes hassas Hassas bir noktası vardır Sen o çuvalı yüzüme olarak hassas noktama dokundun ki Bu hiç hoş değildi Ben isimini biliyorum İçeri getir Sen aşağılık bir adamsın Hayır çocukları söyle. Neden biliyor musun? Çünkü korkusuzlar Benim gibi onlar da ölmekten korkuyor. Ama ne yazık ki büyüklüğünde korkuyorlar ben de bazen merak ediyorum. Tüm çocukları büyümeden önce dünya nasıl bir yer Sen. zaten çocuk katilisin. Buradaki 30 çocuğu getirmek için kaç çocuk öldürdün? Onları öldüremeyeceğimi mi söylüyorsun? Sana bir şey söyleyeyim. Ben onları öldürmem. Ben onları kullanmam. Bunu yapsam ikimizin arasında ne fark kalırdı ki? Seninle benim aramdaki farkı söyleyeyim. Sen on bir adamını bile feda edemezsin. Bu yüzden oturup ülkenin yok oluşunu izlersin. Oysa ben gerekirse on bir bin adamımı feda ederim. Sen duyguların yüzünden otuz çocuğa kıyamazsın. Oysa ben onların duyguları için hepsini tek tek öldürürüm. Barışı bozacak herkesi öldürürüm. Ben senin gibi tesadüfen burada değilim. Barışı sağlamak için beni Tanrı görevlendirdi. Bunu sağlayan Tanrı'nın çocuğudur. Benim senin gibi bir çocuğum yok. Buraya basmak istiyorsan bir Şimdi gidiyorum. Nasılsa yine karşılaşacağız. abi. <gülüyor> <Karnımız> <gülüyor> ödünüm, <gülüyor>